Tatlı uykulara hazırlanan minikler, hoş geldiniz. Bugün Pufi'nin rüya gibi bir yolculuğuna eşlik edeceğiz. Hazırsanız gözlerinizi kapatın ve hayal dünyasına doğru yavaşça yola çıkalım. Tavşan Pufi artık uykuyu çok seviyormuş. Her gece yastığına sarılır sarılmaz yepyeni bir rüya başlıyormuş. O gece gözlerini kapatınca kendini rengarenk bir bahçede bulmuş. Ama burası sıradan bir bahçe değilmiş. Çiçekler konuşuyor, kelebekler şarkı söylüyormuş. Hatta havuç ağaçları bile varmış. Bir mor çiçek eğilmiş ve demiş ki, "Hoş geldin Pufi. Rüya bahçesine ilk gelişin mi?" Pufi gülümsemiş. "Evet, her yer çok güzel. Ama bu kadar rengi bir arada daha önce hiç görmemiştim." Tam o sırada bir kelebek yanaşmış. "Burada sadece mutlu düşler büyür. Ne kadar güzel hayaller kurarsan bahçe o kadar renklenir." Pufi gülerek gözlerini kapamış ve en sevdiği şeyi hayal etmiş. Annesiyle çimenlere uzanmak, güneşte yuvarlanmak ve yıldızların altında kek yemek. Birden bahçede tatlı kek kokuları yayılmaya başlamış. Mis gibi. Havada yumuşacık yastıklar uçuşmuş. Rüya bahçesi onun hayalleriyle can bulmuş. Pufi o gece rüyasında mutlu hayallerin gücünü öğrenmiş. Ve işte Pufi rüyaların içindeki güzellikleri keşfettikçe uyumayı daha da çok sever olmuş. Tatlı uykular minik dostum. Haydi şimdi sen de gözlerini kapat ve kendi rüya bahçeni yarat.